Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Amazon depolarını kullanım ücretinin ne kadar olduğunu, aylık masraflarını ve nasıl hesaplandığını sizlere tek tek anlatacağım. Amazon depolarının ücretleri birçok kişi tarafından göz ardı ediliyor veya bilinmeyen bir ücret olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bildiğiniz üzere eğer Amazon'da satış yapmak istiyorsanız veya halihazırda Amazon'da satış yapıyorsanız büyük ihtimalle Amazon depolarını sizler de kullanacaksınızdır veya zaten şu an kullanıyorsunuzdur. Ama birçok insanın bilmediği bir nokta var. Ufacık bir nokta ve bu noktada Amazon depolarının aylık bir kullanım ücreti var arkadaşlar. Yani sadece pazar yeri komisyonu ve FBA komisyonu değil, aynı zamanda bir de depolama ücretimiz var. Peki bu depolama ücreti nedir ve nasıl çalışıyor? Ve ne zaman çalışmaya başlıyor? Şimdi her Amazon deposuna gönderdiğiniz ilk 30 gün Amazon sizden herhangi bir depolama ücreti almıyor. Yani diyelim ki 10 koli gönderdiniz ve içerisinde 100 tane ürün var. Ve daha sonrasında bir ay geçti. Bir ay geçtikten sonra Amazon sizin kaç tane ürününüzün ve kaç kolinizin kaldığına bakıyor. Diyelim ki 5 koliniz kaldı ve 50 tane ürününüz kaldı. Size 50 tane ürününüzün daha sonrasında ücretlendirmesini yapar. İlk 30 gün serbest bırakır, sonrasında kalan ürünlerin hesaplandırmasını yapar. Ne kadar yer kaplıyorsa. Ve bu hesaplamalarda cubic foot üzerinden yapılır. Cubic foot'un nasıl hesaplandığını video içerisinde buraya bir yere bırakacağım. Yani Türkiye'de metrekare, Amerika'da cubic foot üzerinden hesaplama yapılıyor arkadaşlar. Şimdi burada her 30 günde bir sizin Amazon ne kadar envanteriniz kaldığını hesaplar, kaç cubic foot yaptığını hesaplar ve sonrasında o kadar da size bir hesaplama ücreti yansıtır. Ve bu ücretlendirme hangi ayda olduğunuza, hangi çeyrekte olduğunuza göre de artış gösterebilir veya azalış gösterebilir. Yani örnek veriyorum, Ocak ile Eylül arasında şu anda 0.78'lik bir cubic foot başına ücretlendirme yapıyor. Fakat bu Q4'te arkadaşlar daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Yanlış hatırlamıyorsam 2 katına kadar çıkıyor. Aynı şekilde arkadaşlar eğer ürünleriniz oversize ise sizden daha fazla ücret burada alıyor. 0.78 yerine daha yüksek ücretlendirmeye tabi tutuluyorsunuz. Ve aynı zamanda sadece bu aylık ücretlendirmeler tabii ki de bitmiyor. Eğer ki bir envanteriniz 6 aydan daha fazla kalırsa bu sefer hem aylık ücretlendirmeye tabi tutuluyor hem de uzun süreli depolama ücretine tabi tutuluyor. Ve bu depolama ücreti de arkadaşlar hatırı sayılır bir depolama ücreti. Uzun dönem kalmaya başlarsa hem 0.78 hem de üstüne 1.22 dolar daha ödemeye başlıyorsunuz cubic foot başına. Buranın altını çiziyorum. Arkadaşlar bu söylemiş olduğum şeyler ürün başına değil, cubic foot başına. Bu yüzden ürünlerinizin ne kadarlık cubic foot alanı kapladığınızı ilk önce hesaplamanız gerekiyor ki bir sonuca ulaşabilin. Birçok insan bunu ürün başına olarak algılayabilir. Ürün başına değil arkadaşlar. Benim ürünlerimin başına mesela aylık ortalama 0.10 cent 0.20 cent düşer.
Eğer ortalama bir ürününüz, yani ortalama standart boyutta bir ürün satacaksanız Amazon'da, hani size burada ortalama bir kafanıza bir şey oluşması için söyleyebilirim. Ortalama arkadaşlar ürün başına 0.10 cent ile 0.20 cent arasında ürün başı bir maliyet ödersiniz. Benim ortalama Amazon'la aylık depolama ücreti 40 dolar 50 dolar civarında bir para ödediğimi söyleyebilirim. Her envanter gönderiminiz ayrı ayrı değerlendirilir. Yani bir kere Ocak ayında envanter gönderdiğiniz o ayrı değerlendirilir. Şubat ayında gönderdiğinizin 30 günü ayrıdır. Yani her envanter gönderdiği zaman sayım süreci başlar. Hani tek defalık olan bir durum olmadığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi burada fazla depolama ödememek için ne yapılması gerekiyor? Birincisi tabii ki de fazladan envanter göndermemek gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem en fazla 2 aylık veya 3 aylık envanter göndermeniz. Amazon'a 6 aylık 10 aylık envanterler göndermeyin. Hem bu sizin depo sağlığınızı düşürür. Çünkü Amazon'da bir de arkadaşlar Amazon depo puanı diye bir sistem var. Bu depo puanı sistemi de sizin satış hızınız, stock out kalıp kalmadığınız ve aynı zamanda satış hızınıza, satış performansınıza göre, gönderdiğiniz envanteri ne kadar sürede sattığınıza göre burada depo puanınız yükseliyor veya alçalabiliyor. Eğer depo puanınız kötüye giderse bu sefer size ekstra ekstra daha ücretler bindirmeye ve aynı zamanda burada size daha fazla standart ürünlerden bile daha fazla depolama parası almaya başlıyor. O yüzden Amazon depolarına sınırsız ürün gönderme gibi bir şey yok arkadaşlar. Göndereceğiniz envanterleri 2-3 ayı geçmesin ki Amazon depo puanınız düşmesin. Bu Amazon depo puan sistemini de başka bir videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat bilmeniz gereken en temel şeyler 2-3 aylık fazla envanter göndermeyin. Stock out dışı kalmayın ve aynı zamanda gönderdiğiniz envanterleri 3 ay içerisinde satmaya çalışın. Bunlar sizin depo puanınızı olumlu yönde etkileyecek olan şeyler. En kötü 0 olabilir, en yüksek 1000 olabilir depo puanınız. 300'ün altına düştüğü an sanırım kritik süreç başlıyor diye biliyorum. Ortalamada 500-600'den başlatıyor sizin depo puan sürecinizi. Şimdi burada depolama ücretleri bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla depolama hakkında bilgi almak istiyorsanız ben aşağıya Amazon'un depolama ücretleri hakkında yazdığım makaleyi sizlerle birlikte paylaşacağım. Oradan da yine daha fazla bilgilendirme okuyabilirsiniz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.